Eşme'de doğalgaz müjdesi tekrar Yılmaz Tozan tarafından verilmiş. Daha önce biliyorsunuz Sayın İsmail Güneş olsun, Fahrettin Tuğrul olsun doğalgaz müjdesi vermişti. Eşme'nin yarım kalan şu var. Yılmaz Tozan neyin müjdesini veriyor? İlçemizde uzun yıllar eksikliği hissedilen doğalgaz çalışmalarına ilişkin önemli bir bilgilendirme yapıldı. Yarım kalan proje tamamlayarak doğalgaz kullanım oranını %30'dan %85'e yükselttiğini belirtmiş Sayın Tozan. Ve İstasyon Mahallesi'nde eksik kalan tüm hatları tamamladık. Armutlu Kümeevler bölgesi 3 Eylül Mahallesi'nde bütün bugün itibariyle doğalgaz akışını sağlamış bulunuyoruz. Çalışmalar hızı kesmeden devam ediyor. Sanırım tabii ki Yılmaz Tozan Bey belediye olarak yardımcı oluyor doğalgaz şirketine.
Belediye doğalgazın bir ayağı hocam. Uşak'ta da belediye doğalgazın doğal olarak %10 galiba bir hissesi var.
Evet.
Yönetime de giriyor aynı zamanda. Yani UDAŞ'ın yönetimine de giriyor.
Evet.
Belediyelerle, yerel yönetimlerle doğalgaz şirketinin koordinesi burada önemli. Özellikle Yılmaz Tozan'ı tebrik ediyorum. Yılmaz Tozan Uşak'ta belediye başkanları içerisinde Sivaslı Belediye Başkanı Sayın Bahri Azatçam, Ulubey Belediye Başkanı Sayın Veli Koçlu Hocam, Karahallı Belediye Başkanı Sayın Ramazan Karakaya ve Sayın Yılmaz Tozan Uşak'ta, Uşak Belediyesi'nde yüz akı bunlar.
Karakaya.
Tatar da bu işin içerisinde, Tatar Belediye Başkanı Zafer Gün Hocam'ı da bu işin içerisinde ekleyelim. Hoca derken meslekleri öğretmen ve eğitmen olduğu için onların da günlerini kutlayalım. Belediye başkanlığı bir meslek değil biliyorsunuz.
Evet.
Siyaseten bunlar başarılı insanlar ama Eşme'nin kendine ait bir konumu var. Eşme diğer ilçelerinden daha büyük, Uşak'ın en büyük ilçesi. AK Parti'den Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçti. Yılmaz Tozan'ın başarılı siyaseti, başarılı kurguları, başarılı bir şekilde bunu pratiğe geçirmesi Eşme'de birçok yerde olumlu yansımalar geldi. Eşmeliler bundan memnun. Şimdi biliyorsunuz son dönemde il başkanlığı seçimlerinde Özkan Yalım Bey ile Uşak Belediye Başkanı'nda bir polemiğe girdi. Aslında bu polemikten en büyük zarar alacak olan Cumhuriyet Halk Partisi'ydi. Ben Cumhuriyet Halk Partisi il başkanından bu polemiği düşürecek bir Yılmaz Tozan'a ziyaret ya da açıklama ya da beraber bir fotoğraf ya da gönlünü alma gibi şeyler beklerdim.
Açıklama.
Çünkü burada her ne olursa olsun 3 milletvekilimiz var. Biliyorsunuz geçen dönemde ikinci milletvekilimiz AK Parti'den gurbetçi oylarıyla gündeme geldi. Bu seçilmişliğine bir gölge düşürmez. Yani yasal olarak bir oydan bahsediyorum ama küçük rakamlarla, küçük yüzdeliklerle AK Parti'ye geçti. Bu dönem içerisindeki iyi çalışmalarla bu yüzdelik değişebilir miydi? Değişebilirdi. Hala değişebilir mi? Değişebilir. İyi çalışan, güzel çalışan, vatandaşın gönlünde taht kuran bu işi alır. Yani bu tür bir milletvekilliğinin, 3 milletvekilinin Bir tanesi mutlaka Cumhuriyet Halk Partisi'nden çıkıyor. En kötü zamanda da çıkıyor. AK Parti'den de mutlaka bir tane çıkıyor. Yani diğer milletvekilinin paylaşımı konusunda başarılı olma, uyumlu çalışma önemli. Ama bundaki en büyük faktörlerden biri de hocam Eşme faktörü. Eşme ilimizin en büyük bölgesi, en büyük ilçesi. Yılmaz Tozan da orada seviliyor. Yılmaz Tozan'la kavga ederek, Yılmaz Tozan'la tartışarak, Yılmaz Tozan'ın yanına almayarak, bırak kavga etmeyi, tartışmayı, yanına almayarak siyasette burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin özellikle ikinci milletvekili boyutunda çok başarılı olması biraz zor, biraz sıkıntılı, biraz daha çok çalışması gerekiyor. Yılmaz Tozan'ı yanlarına alırlarsa çok daha fazla çalışmasına gerekmeden bu başarıya ulaşabilirler. Bu tabii benim bireysel öngörüm. Yani ama Yılmaz Tozan'ı karşılarına alarak yani ikinci milletvekilini çıkaracağız, başarılı olacağız boyutunda bir ortam tabii ki çok daha zor olacaktır. Aslında yani Yılmaz Tozan ismi bir defa Uşak sınırlar içerisinde bilinen, tanınan önemli bir isim. Yani biz aslında belediye başkanından daha çok onun Ankara'da Uşak'ı temsiliyle ilgili, Cumhuriyet Halk Partisi'nin temsiliyle ilgili beklentilerimiz de vardı. Sebebi şuydu, vatandaş seviyordu. Temsil yetkisinde düzgün, çalışkan bir insan. Aynı zamanda nezaketli ve beyefendi. Yani onu da söylemek lazım. Özellikle iktidarla ve muhalefetle ilişkilerinde çok nezaketli. En son gördüğüm şeylerden biri, onu teşekkür ettim kendisini arayarak. Bir daha teşekkür edeyim. Bölgedeki ilçe belediye başkanlarını toparlayarak Eşme'de misafir ederek 8-10 tane ilçe belediye başkanı hem onlara satmış olduğu et ürünleriyle ilgili kısımda bir reklam, bir tanıtım yaptı. Belediye hizmetlerini anlattı. Hem de Eşme'yi yani ilimizi tanıtmış, göstermiş oldu. Bu konuda verimli bir insan. Bununla ilgili gitmesi, aralarındaki husumetin bir an önce bitmesini istiyorum. Tabii aynı şeyi şurada da söylemek lazım. Uşak'ta artık genç siyasetçiler var. Bunlar bulundukları bölgelerde ciddi derece başarı sağlayan insanlar. İşte Veli Koçlu var. Ulubey'de başarılı bir insan. Oraya da doğalgaz geldi. Sivas'ta Bahri Azatçam eczacı bir kardeşimiz. Çok çalışkan, çok beyefendi, çok da zeki bir insan. Ben tanıyorum kendisini. O da 2026 yılında doğalgazın geleceğini söyledi. Tabii bu iktidar ve diğerlerinin desteğiyle de oluyor. Onu da söyleyelim. Evet. Ama bu süreçte kendi bölgelerindeki çalışmalarla önümüzdeki dönemde siyasette ben de varım diyebilecek ya da ya siyasette sadece bir kişi, iki kişi mi var denildiğinde hayır kardeşim. Siyasette bak Ulubey'i yöneten başarılı bir arkadaşımız var. Sivas'ı yöneten başarılı bir arkadaşımız var. Karalı'yı yöneten başarılı bir arkadaşımız var. Eşme'yi yöneten başarılı bir arkadaşımız var. Bunlar da değerlendirilelim diyebilecekleri bir boyuta gelecek. Uşak'ın o siyasetteki kısır talihi sürekli bir sen bir ben bir o, bir sen bir ben işte bir o gibi kendi aralarındaki dönüşümü bence etkileyecek. Etkilemesi de gerekiyor mu? Bence etkilemesi de gerekiyor. O yüzden artık oralardan yeni siyasetçiler, Yeni başarılı insanlar çıkıyor. Bunun için oraları daha çok takipteyiz. Daha güzel temsil ediyoruz. Doğalgaz çoğalmış, tebrik ediyoruz. Doğalgaz medeniyettir. Yani doğalgazın olduğu yerde medeniyet vardır. Doğalgazın olduğu yerde çevre vardır hocam. Doğalgazın olduğu yerde 21. yüzyıl vardır. Hepsini tebrik ediyorum. Hizmeti geçen iktidarı, muhalefeti hepsini tebrik ediyorum. Hayırlı olsun diliyorum.